Bora Bey, biz gerçekten burada mı yemek yiyeceğiz?
Kokoreç sevmez misin?
Hayır, ben severim, severim de sizin seveceğinizi pek düşünmemiştim.
Neden?
Yani siz öyle daha çok restoran falan o tarz bir yer olur gibi. Öyle gelmişti yani ben öyle restoranları mesela sevmiyorum. Yani benim cebimde o restoranı alacak kadar param olsa bile ben sevmem. Rahatsız oluyorum, gitmiyorum. Ee, ruhum fakirse. <laughs>
İnsanlar oraya yemek yemeye gitmezler Ada. Ondandır.
Nasıl yani?
O tip yerlere gidenler oranın yemeğini değil de şöhretini yerler.
Siz buna ihtiyaç duyacak biri değilsiniz ama.
Ben ihtiyaç duyanlarla çalıştığım için oradayım.
Siz de sevmiyorsunuz yani.
Ne evet ne de hayır. Umursamıyorum diyelim.
Vay Bora abi.
Tufi, ne haber?
Neredesin be abi?
Çalışıyoruz Tufi. Oğlan ne yapıyor?
Sayende iyi abi.
Eyvallah. Biliyorsun.
Her zamankinden.
Aynen öyle.
Ekmeğin içine alıyorum.
Aynen öyle.
Bol acı yarım.
İyi, unutmamışsın.
Hanımefendi sizinki nasıl olsun?
A- aynısından.
Baş üstüne.
Ee, Ada, sen geç şöyle otur, ben geleceğim. Hadi.
Tamam.
Nasıl gidiyor işler?
İyi be abi şükür.
Çok iyi. İnanılır gibi değil.
Bora abi siz daha buralardasınız değil mi?
Kovmuyorsan buradayız Tufi.
Estağfurullah abi. Benim ekmeğim azalmış da bir koşu gidip alıp gelsem göz kulak olur musunuz?
Tamam Tufi olur. Sen git gel, biz buradayız.
Eyvallah kralsın abi.
Eyvallah.
Bora Bey, vallahi hiç tahmin etmezdim böyle bir yerde yemek yiyeceğinizi. <laughs> Hatta burayı biliyor olmanız bile beni çok şaşırttı.
Neden? Oradan hanım evladı gibi mi duruyorum?
Yok yok hayır. Hayır ondan değil. De ne bileyim.
Herkesin üç kişiliği vardır Ada. Olduğu, olduğunu sandığı ve göründüğü.
Evet.
Pardon, buraya kim bakıyor ya?
Bize oturmak yasak. Bize dinlenmek günah. Buyurun ben bakıyorum. Ee, takım elbiseliyim evet, şaşırdınız çünkü ben işimi ciddiye alıyorum. Buyurun, ne istemiştiniz?
Bir yarım bir çeyrek usta.
Bir yarım, bir çeyrek. Size iki tane yarım yapıyorum. Karnınız doysun, tamam?
Eyvallah, sağ olasın.
Acı olsun mu?
Olsun olsun, iki de ayran.
Tamam, siz geçin şöyle. Ada. Koş gel buraya. Koş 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 hadi. İki ayran kap şuradan. Hadi müşterilere koş. Hadi Ada, hadi. Hadi.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
İzle. İzle de öğren.
İnanılmaz.
Tufi, eline sağlık, biz gidiyoruz.
Afiyet olsun. Yine bekleriz abi.
Eyvallah, geleceğiz, eline sağlık. Hoşça kal.
Afiyet olsun abi. Yine bekleriz yenge.
Ada,
<laughs>
sır tutmayı bilir misin?
Tabii.
O zaman şirkettekilere gündüz bir iş adamı, gece de kokoreççi olduğumu söylemezsin umarım.
<laughs> Söylemem. Sonsuza kadar aramızda.
Sana güveniyorum. Beni hayal kırıklığına uğratmayacaksın değil mi?
Uğratmam.
Güzel. Ee, o zaman iyi geceler.
İyi geceler.
Ofiste görüşürüz.
Görüşürüz Bora Bey.
Görüşürüz.
Bora Bey beni geçmeyin ha.
Ben seni geçemem zaten Ada.
Bora Bey.
Hadi. Ay ay.
Güneş. Ah güneş. Ah güneş.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.